Çöreğin hamuru için ilk öncelikle bir buçuk su bardağı ılık su ilave edelim. bir yemek kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, iki tane yumurtanın sarısından bir tanesini ayırıyorum. Diğerini içerisine ilave ediyorum. İyice karıştıralım ve instant mayanın dağılmasını sağlayalım. Daha sonra unu ilave etmeye başlayalım.
Anne büyük yapıyor.
Evet, yeter.
Tamam. Tamam. Bitti.
Hamuru yoğurmaya başlayalım. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Sizler kullanırken kontrollü bir şekilde ilave edin unu. Hamuru yaptıktan sonra mayalanmaya bırakmıyoruz. Hemen tezgaha geçelim. Çöreğin iç malzemesi için elli gram kaşar peyniri rendeledim. Üzerine de yüz gram da köy peyniri rendeledim. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Beyaz peyniri de tercih edebilirsiniz. Daha sonra içerisine bir miktar maydanoz ilave ediyorum ve peyniri karıştırıyorum. Malzemeyi karıştırdıktan sonra kenara alalım. Yapmış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Tekrar yoğuruyorum. Hamuru daha sonra beze yapalım. Eşit şekilde altı parçaya bölüp beze yapalım. Bezeleri yaptıktan sonra kenara alalım. İlk öncelikle bir tane bezeyi alıyorum ve sadece merdane kullanıyorum. Hafif bir büyüklüğe ulaşana kadar üzerine biraz un serpiyorum. Belli bir büyüklükte açtıktan sonra yüz gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve açmış olduğum hamurun içerisine sürüyorum. Daha sonra dinlenmesi için tabağın içerisine alıyorum. Aynı şekilde hamuru tekrar üzerine kapatıyorum. altı tane bezemi aynı şekilde açıyorum ve üzerine tekrar yağ sürüyorum. Bol bir şekilde sürüyorum. Hamurları yirmi dakika dinlendirdikten sonra açmaya başlayalım. Elimizle çektiğimiz zaman çok rahat bir şekilde açılıyor. Aşırı ince yapmayacağım bunu arkadaşlar, çörek olduğu için. Elimle biraz açmam yeterli olacak. Oldukça basit olan bu çöreği çok rahatlıkla sizler de yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir çörek arkadaşlar. İçerisine hazırlamış olduğum peyniri serpiyorum. Bütün katlarına bu malzemeden kullanacağım arkadaşlar. Eritmiş olduğum yağdan artan kısmını biraz üzerine tekrar gezdiriyorum. İkinci hamurumu alıyorum. İçerisine koyup elimle yavaş yavaş açıyorum. Aynı şekilde peynirli malzemeyi yine serpiyorum. Tekrar üçüncü hamuru orta kısma koyup ilk öncelikle elimle biraz açıyorum. Daha sonra bir elimle tutup diğer elimle açıyorum. Bu şekilde açması oldukça kolay arkadaşlar.
Üçüncü hamuru koydum ve peyniri serptim. Kalan yağı da tekrar biraz gezdiriyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Son hamuru üzerine koydum ve tekrar açıyorum. Daha sonra tekrar elimle biraz açmaya çalışıyorum. Lezzetini tattıktan sonra en az haftada iki kere yapacağınızı düşünüyorum. Daha sonra içeri doğru toparlayalım. Bu şekilde bir yuvarlak elde etmek istedim. Tekrar elimle bastırarak kalın kısımları eşitlemeye çalışıyorum. Çöreği ister fırın tepsisinde ister herhangi bir kek kalıbında da pişirebilirsiniz. Şekli size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde kalıbın içerisine yerleştiriyorum. Her yeri eşitlemeye çalışıyorum elimle. Daha sonra üzerine bir tane yumurta sarısını sürelim. Daha sonra üzerine çatalla şekil verelim. Çöreğimi daha önce mayalanmayı bırakmadığım için şimdi kalıba koyduktan sonra yirmi dakika mayalanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Çöreğimiz mayalandı. Şimdi çöreğimizi iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. Çöreğimiz fırından çıktı. Şimdi kalıbından çıkarmak istiyorum. İnanılmaz güzel oldu. Verdiğim tarifi birebir uygularsanız lezzetli ve güzel çöreği sizler de çok rahatlıkla evinizde yapabilirsiniz. Çöreği kesip katlarını da size göstermek istiyorum. Size yakında da göstereyim katlarını. İnanın kat kat oldu. Yumuşacık içerisi, kesinlikle hamurlaşma diye bir şey yok. İnanılmaz güzel pişti. Bakın kaç kat olduğunu inanın ki ben de sayamıyorum. Umarım bu farklı tarifimi de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.